Yeni konuğumuzla devam ediyoruz. Yeni konuğumuzun ismi Dilek Çalışır. Ama bence lakabı azim, istek, güven, başarı. <laughs> Hoş geldin.
Beni şımartıyorsunuz Tuba Hanım. <laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Dilek Hanım. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Ben sizin hikayenizi okudum, biliyorum.
Hı hı.
Tanıdıklarımdan sizden destek alanlar da var. Hikayenizi bildiğim için bu cümleleri söyledim. Çünkü buna inanıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Siz fonksiyonel yaşam koçusunuz ama aslında daha da fazlası tanımayan ekran başındaki izleyicilerimize biraz kendinizden bahsedin lütfen.
Evet. Bahsedeyim, harika. İsmim Dilek.
Evet.
44 yaşında ben bu kararı verdim ve bunu uygulamaya başladım. 44 kilo verdim. 44 yaşımda 44 kilo verdim. Aslen reklamcıyım, grafik tasarımcıyım.
Evet.
22 sene boyunca reklam ajanslarında çalıştım. Grafik tasarımcı olarak büyük ajanslarda, küçüklerde.
Evet. Hı hı.
22 senem öyle geçti. Hayatımın çok değişiminin gerçekleştiği bir noktada bedenimi de dönüştürmeye karar verdim. Boşanma kararı almıştım, evliliğimi bitirme kararı aldım. O kararı aldıktan ve uyguladıktan sonra dedim ki artık bedenimi de dönüştürmem lazım benim.
Bu bir kararla başladı yani, değil mi?
Bu bir kararla başladı. Çok güçlü bir istekle başladı. Çok tutkuyla istedim bunu. Yani böyle hani at gözlüğümü taktım.
Evet.
Dışarıdan gelen bütün çarpanlara karşı kendimi korumaya aldım.
Evet.
Orada bir hedef koydum kendime. O hedefe varacağım dedim. Çünkü mutlu değilim. Aynaya baktığımda o kadın ben değilim.
Yani ya olacak ya olacak dediniz.
Yes, aynen öyle oldu.
Yani başka bir seçeneği yok.
Yoktu, evet.
101 kiloya çıkan bir kadın.
Evet.
Bu kadında güven mi kalır? Huzur mu kalır? <laughs> Öyle değil mi?
Doğru.
Çünkü kadınların doğasında var. Elbette kendi vücuduyla barışık kadınlar çok önemli. Hani büyük beden insanlar elbette yani bir insanın kendini sevmesi kadar çok önemli bir şey yok. Sağlık açısından da bahsediyorum bir yerde.
Evet, evet.
Yani 100 kilo olan bir insanda, hadi kadın da demeyeyim, ciddi sağlık problemleri de baş gösteriyor.
Tabii, tabii.
Yani böyle bir dönemde size ancak yeni karar almaya çok ciddi bir kararlılık yöneltir.
Kesinlikle öyle. Dediğiniz çok doğru. Başka seçenek görmedim kendime.
Evet.
Bu konuyu halledeceğim dedim. 43 yaşında başladım bu yolculuğa. 44 yaşımda da 44 kilo vermiş olarak yeni yaşıma kutladım.
Bunu bu şekilde mi programladınız?
Öyle programlamadım.
Yani ben...
Denk düştü. Yani ben bu kadar süre içinde bu kadar kilo vereceğimi çok öngörememiştim aslında.
Evet.
38 beden olayım hani benim için yeterli. O da kaç kiloya denk geliyor hani bilmiyorum. O hesaplara girmedim aslında.
Hı. Hiç hesap yapmadım.
Dedim, hiç hesap yapmadım. Yaptığım şeyin hesabı sadece buydu. Aynaya baktığımda kendimi beğenmek istiyorum dedim. Bir kadın olarak görmek. Çünkü bir kadın görmüyordum aynaya baktığımda.
Kendimi beğenmek istiyorum. Kendim o özgüvenim, o sevgim, o şefkatimi kazanmak istiyorum dedim. Bu bir yolculuktu. Bu bir yaşam değişikliği yolculuğuna döndü benim için. Sadece bedensel dönüşüm değil. O yüzden kalıcı oldu bu konu.
Evet.
3 senedir koruma dönemindeyim.
Eğer sadece bedensel anlamda kendinizi rahatsız hissetseydiniz belki kilo verip tekrar alıp devam edecektiniz.
Evet. O döngüyü çok yaşadım. Çok yaptım kendime onu.
O döngüyü çok yaşayan insanlar var. Ne olur onlara bir iki cümle söyleyin. Yani evet, hedeflediği kiloya ulaşmış fakat o kiloda kalamıyor.
Söyleyeyim. Kalamıyor.
Ya bu psikolojik bir şey değil mi?
Evet, evet, evet. Kesinlikle psikolojik ve şöyle triği şurada bu işin. Konuya değişim ve dönüşüm olarak bakmıyoruz. Yani benim de yaptığım daha önceki hatalarım. Ben ergenliğimden bu yana kilo alıp veriyorum.
Evet.
Akordeon gibi oldu vücudum.
Aa.
Yani böyle genişliyor, daralıyor, genişliyor, daralıyor.
Hay Allah.
Çok kilolar verdim. Daha önce 30 kilo verdim, 28 kilolar verdim, 32-34 kilolar verdim. Tutamadım. Çünkü günü kurtarmak için bakıyorum. Ha, yaz geliyor, tatile gideceğim. Biraz kilo vereyim, sıkayım kendimi de kıştan. Yazı güzel geçireyim, üzerime giydiğim biraz hani iyi hissedeyim gibi.
Dönemsel olarak.
Dönemsel, yani mevsimsel bakınca, <laughs> mevsimsel bakınca kalıcı olmuyor.
Mevsimsel.
Sonra dedim ki Dilek, burada bir yanlışlık var. Yani burada başka bir şey var ve bu mekanizmayı aramaya başladım. Buradaki ne olabilir? Sonra değişime odaklandım. Dedim ki demek ki sen aynı şeyleri yaptığında işte belli sonuçlar geliyor. Bunu test ettin artık hayatında.
Yani aynı şeyi yaptığınız zaman farklı bir sonuç beklemeyin.
Beklemiyor. <laughs> Aynen öyle.
Çünkü sonuç da aynı olacak.
Tabii.
Evet, kilo veriyorum. O anda birkaç süre zarfında kendimi iyi hissediyorum. Ama daha sonra eski hayatıma geri dönüyorum.
Geri dön.
Ya öyle bir şey olmalı ki orada. Yani öyle bir pimi olmalı ki onun. Onu çekmelisiniz ve bu iş küllen bitmeli.
Evet, evet. Kesinlikle. Değişim çok zor bir karardır tabii. Durduk yere değişim kararı almak çok zordur.
Sadece bedensel olarak değil, yani hayatta değişim kararı almak da her anlamda çok zor.
Tabii ki. Tabii tabii. Her anlamda. Evinizi değiştirirken bile senelerce düşünüyorsunuz belki yani.
Evet.
Değişim kararı almak çok zordur. Ama hep şunu söylerim ben. Yani ben çok dibe vurmuştum. Hani ya orada kalıp daha dibe gidecektim ya çıkacaktım yukarıya. Çıkmayı tercih. Onu seçtim. Her şeyi seçiyoruz.
İşte bu.
Hayatta yaşadığımız hayatı biz seçiyoruz çoğunlukla. Değişime odaklanınca konu başka bir noktaya geldi benim için. O zaman kendimle barışmaya da karar verdim. Oraları da sorgulamaya başladım. Bir sürü eğitimler aldım. Bunu mesleğe döktüm. Ama şey olmadı yani konu sadece onu ye bunu yeme konusu değil.
Değil.
Konu kendine ne yapmak istiyorsun? Nasıl davranmak istiyorsun? Bedenine ne vermek istiyorsun? Bedenine değer veriyorsan kaliteli şeyler veriyorsun bedenine.
Bir soru sormuştunuz danışanınıza. Öyle okumuştum.
Hı hı.
Neden kilo vermek istiyorsun diye başlıyorsunuz yola.
Tabii. Evet, tabii öyle.
Şimdi bunu duyan danışanınız muhtemelen şaşırıyor. Nasıl yani neden kilo vermek istiyorum?
Şaşırıyor.
Kilo vermek istiyorum mu diyor, yoksa gerçekten şöyle durup da evet ben neden kilo vermek istiyorum? Yani bunu gerçek sebebini bulması, bunu çok istemesi ve bunu sabitlemesi için siz ona gerçekten elini tutan bir koç oluyorsunuz hayatı boyunca. Çok önemli bir şey bu.
Evet, evet. Evet, önemli bir şey ve buradaki bağlantıyı kuvvetlendirmesini sağlamaya çalışıyorum verdiğim hizmetle.
Evet.
Değişime gerçekten gönüllüyse, Değişimden aldığı lezzet hiçbir şeyde yok insanın bu hayatta. Yani bu istediğin şeyi, hani ne olursa olsun bu. Benim programda anlattığım teknikler sadece bedensel değişim değil aslında. Bu hayatta nerede sorununuz varsa, neresini değiştirip dönüştürmek istiyorsanız gerçekten o soruları soruyorum benimle çalışacak kişilere.
Evet. Çok güzel.
Diyorum ki kilo vermeyi istiyor musun? Önce böyle başlıyorum. Tabii ki istiyorum. Peki neden istiyorsun bunu? Hiç çünkü sormuyoruz kendimize bunu. Gerçekten neden istiyoruz? Biz bunu başkası için istiyorsak bu kalıcı olmuyor ne yazık ki. Yani eşim beni kilosuz görmek istiyor diye ben kilo verme kararı alıyorsam işte orada yo-yo etkisi yani. Git gel git gel oluyor.
Evet. Evet.
Annem babam istiyor diye yapıyorsam kalıcı olmuyor. Çocuğum istiyor, anne ben kilolu anne istemiyorum, seni diğer anneler gibi görmek istiyorum diyorsa bu kalıcı olmuyor. Ne zaman bana dank ediyor bu?
Hı hı. Hı hı.
Yeter, böyle yaşamayacağım.
Hı hı.
O etrafımda gördüğüm, tanıdığım, imrendiğim insanlar gibi olacağım gibi bir şey yani noktaya geliyor.
Hı hı. Noktaya geliyor.
Kendisiyle yüzleşiyor gerçekten, buna karar veriyor.
Evet.
O zaman gerçek değişim oluyor. Gerçek dönüşüm oluyor ve bu konu gerçekten kalıcı oluyor.
Çok güzel. Çok güzel. Şöyle, biraz önce dediniz ya, hayat bir seçim. Her konuda böyle.
Tabii.
Şimdi kendiniz için seçmişsiniz, uygulamışsınız, kalıcılığın da devamını sağlıyorsunuz. Ne mutlu. Şimdi danışanın sorumluluğu bambaşka bir şey.
Tabii.
Onun da gerçek manada seçiyor olması lazım. Yani bir insan aslında kendini yönetebilir ki ben şuna da inanıyorum. Kendini yönetmeyi başaran dünyayı da yönetir. Yani hayatını da yönetebilir.
Gerçekten öyle.
Kendinizi yönetebilirsiniz ama size danışmanlık için gelmiş bir kişiyi yönetmek çok daha zor değil mi kendinizi yönetmekten? Çünkü onu tanımak, onu gerçekten yüreklendirmek ya da hani hangi aşamaya kadar dayanabileceğini görebilmek. Yani bunlar en zorlayan kimdi mesela? Mesela yani hani nasıl bir karakterdi size en zorlayan danışan?
Aslında şöyle, ben zorlanmıyorum. Ben kişilere kendi hedefleriyle buluşmalarına öncülük ediyorum.
Evet.
Oradaki benim sorumluluğum yol açmak. Bana diyor ki bir hani hedefim var.
Harika.
Ben de diyorum ki senin için en uygun rota, yani sizin için rota oluşturuluyor.
Aa, harika.
Hani <laughs> çok kullanıyorum ben.
<laughs> Çok güzel bir ifade bu.
O rotayı oluşturuyorum. O yolda vazgeçmek istiyorsa, geri dönüyorsa durduruyorum. Senin bir hedefin vardı. Neden benimle çalışıyorsun?
Evet.
Sorumluluk onun. Şimdi sorumluluğunu hatırlattıkça o kendisiyle yüzleşiyor kişi.
Evet.
Dolayısıyla buna karar edip etmeme seçeneği de kendisinde aslında. Güç kendisinde. Herkesin öyle.
Direksiyon tamamıyla danışanda.
Kişinin kendisinde, evet.
Bitti.
Ben yol gösteriyorum.
Evet.
Diyorum ki senin bir araba gibi diyorum, düşünün kendinizi.
Evet.
Senin modelin, yılın farklı olabilir. O hedefe varma süren farklı olabilir. Ama bir hedefin varsa, doğru yakıtı koyduğunda, yorulduğunda doğru zamanlarda mola vermeyi bildiğinde ve o hedefine gitmekte ne kadar ısrarcıysan, çok yani bir tatile gittiğini düşün. Oraya gitmeyi ben ne kadar istiyorsam ben oraya bir şekilde gidecek yolu bulurum. Lastiğim mi patladı, otobüse biner gene giderim. O uçak rötar mı yaptı, ertesi gün gene öbür uçağa biner giderim. Ya oradaki şey ne kadar güçlüyse o hedef, Oraya varıyor. Ben ne yapıyorum? O hedefi sürekli hatırlatıyorum ve yöntemlerini söylüyorum bunun. Biraz yoruluyor gibi mi oluyor? İnancını mı kaybediyor? Hayır diyorum. Burada kendine güvenmeye başla artık.
Tam düşmek üzereyken aslında daha yükseltiyorsunuz.
Top çekiyorum.
Evet.
Daha yüksel, hatırlatıyorum sürekli. Kendi gücüyle buluşuyor. İşin sihri burada aslında. Dolayısıyla kişinin sorumluluğu kendine ait. Benim sorumluluğum ona uygun rotayı vermek. O da biz gruplarım var, bireysel çalışmalarım var. Biz iletişim haline geçtikçe artık birbirimizin dilini anlamaya başlıyoruz.
Evet, çok güzel.
Orada ben şeyi hissediyorum kişilerde. Herkesin tepkisi farklı olabiliyor tabii. Düşüp düşmediğini hissedip yakalıyorum orada.
Peki ruhani olarak da böyle bir elektrik vardır ya hani danışanla koç arasında ya da işte o kişiye yardımcı olacak belki bir psikiyatrla hasta arasında olabilir, doktoruyla hastası arasında olabilir, her sektörde olabilir.
Evet.
O ruhani ritmi tutturduğunuzda çok daha güzel oluyor ama tutturamadığınızda da <laughs> daha zorlanmıyor musunuz?
Hı hı. Süper oluyor. Tabii tabii o akıyor.
Onu söylemek istiyorum. Yani mesela siz ona bir şey rica ediyorsunuz hani ya da önüne o yolu koyuyorsunuz.
Evet.
O yoldan gitmeyince nasıl bir yaptırım uyguluyorsunuz ya da uyguluyor musunuz?
Evet. Sorgulatıyorum gene kararını. Buna değdi mi diyorum mesela, yapmaması gereken bir şey yaptı.
Evet.
Bunu düşün diyorum lütfen. Buna değdi mi? Hani bu kadar çaba veriyoruz. Bana bir ücret ödüyorsun, bir zaman ayırıyorsun, bir emek veriyorsun. Niçin girdin bu yola? Gene onu hatırlatıyorum. Orada gene kişi kendi seçimini yapıyor aslında. Bu çok gerçekten çok sihirli bir şey şu anda anlatmaya çalıştığım şey.
Çok güzel.
Seçimlerini yaşıyor. Orada artık durup kendini sorguluyorsa bana tekrar yapışıyor. Ama durup sorgulamıyorsa, o yol ona zor geldiyse artık onun sonuçlarına katlanıyor.
O kadar güzel ki yani sabahleyin efendim domates, salatalık, yumurta şunu bunu ye demiyorsunuz.
Demiyorum, hayır.
Tamamıyla evet elbette bir beslenme programı uyguluyorsunuz.
Tabii temiz beslenme planımız var.
Temiz beslenmeyi ona anlatıyorsunuz ama daha çok onu yürekten destekleyerek o süreçte başarılı olmasını sağlıyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani gerçekten önemli bir şey özellikle kadınlar için. Çünkü hani kilo problemi olmayan bir kadın elbette vardır ama sayısı azdır.
Çok.
Çünkü dönem dönem kadınlar belli süreçlerden geçiyorlar.
Tabii.
Yani çocuk doğuruyorlar, ilerisinde menopoza giriyorlar ve beden istemsiz olarak da kilo alabiliyor. Yani bu sadece yemekle de alakalı olmuyor.
Alabiliyor.
Bu yüzden her dönem için size çok ihtiyaç var.
<laughs> Teşekkür ederim. Dediğiniz çok doğru. O stresle bile vücut kilo yapıyor.
Değil mi?
Yani aşırı stresli bir dönemdeyseniz beslenme düzeninizde çok acayip değişiklikler olmasa bile kilo artışı görülebiliyor.
Evet.
İşte orada bu yüzden bu zihinsel işin zihinsel kısmı çok önemli bir hale geliyor.
Siz aslında bu mesleğin tamamıyla mutfağındasınız.
Oradaki egzersizler. Mutfağım öyle. <laughs>
Hem yemek anlamında, temiz beslenme konusunda bilinçli olmaları anlamında hem de psikoloji olarak danışanlarınıza destek oluyorsunuz.
Evet, evet. Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Efendim 7 haftadır evlerinize konuk oluyoruz. Farklı meslekten başarılı kadın hikayelerini size aktarıyoruz. Onlar yapabildiyse siz de yapabilirsiniz. Mevlana'nın bir sözü vardır. Her canlı ölümü tadacaktır. Ama bazı canlılar hayatı tadacaktır. Hayatı tadanlardan olmanızı diliyorum. Görüşmek üzere.